Arkadaşlar beklenen video geldi.
Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mandalina açılımı yapıyoruz.
Mandalina açıl. O beklenen video. Alkış alalım. Evet.
<laughs> Şimdi bunlar da kesinlikle Avrupa'dan geldi. <laughs> Şu anda Avrupa'da mandalina var mıdır diye düşünüyorum. <laughs>
Türkiye'den. İzmir'den geldim. Antalya'dan geldim. Bıçak dikkat et.
Haydi. Açtı. Ben alkış yok pardon.
Açmayı öğrendim. Sen hala o şey takisi mi yiyorsun?
Dolandırıldık en azından, yiyelim bari. En azından bir şey değsin.
Evde daha Evde daha bunun bu takisin acılısı var ya.
Onu da inşallah dolandırmamışsındır. Onda ben yok olmayacağım bu arada.
Ya da bundan beş saniye sonra onu da açarız. beş saniye challenge'larımız başlamıştır. <laughs>
Evet, Levent mandalinayı açabildi.
Yes.
Bravo Levent.
Annem, bu deneyime siz de şahit olacak mısınız?
Siz yiyin bakalım. Mandalinadan ne tad alacaksınız?
Hmm. Mandalinadan umduğum tat mandalina tadı.
Oha.
Hadi bakalım.
<laughs> Çok zekiyim.
Evet.
Evet.
üç, iki, bir. Güzel. Ekşi mi sence?
Ekşi. Ekşi.
Değil.
Ekşi.
Nasıl ekşi?
Ekşi dedim lan sana. Videodan atacağım ben seni.
Ay.
<laughs>
Peki şu ana kadar yediğinizin en iyisi, en güzeli hangisiydi?
<laughs> Hangisi? O pestil ya.
Bu, bu, and, bu, and, şu, and, şu, and, şu.
Bence
Bence bu ve bu.
bence de mandalina.
<laughs>
Üçüncü de mandalina.
Aslında şey, e, biz bunu bildiğimiz için böyle aldık. Biz kesinlikle kazıklanmadık. Yani kazıklanma serimiz iptal olmuştur.
Ay.
Zaten bu size söylediğim şey de normalde abim bize söylemiş, ben unutmuşum. Bu zaten bir pestilmiş.
Evet.
Ekşi biraz.
<laughs> Diğer videomda Isabel söyleyeceğim.
Mükemmel söylüyor.
Başka yeni şarkılar öğrenmiştir ya, onlardan da söyle.
Anne. Anne. Bugün de şimdi e,
Hı.
Şimdi ha videoyu kapatmadık.
hoca on e, yok yok lan dur dur. Onlar izleyiciler de duysun. Zaten bizim şey e, yurttaşlık hocası da abone. O da izlesin.
<laughs> Öyle mi? Ha.
Herkese abone ediyorum.
Devam et.
Bravo sana.
Şey bugün yurttaşlık hocası bir tane e, okunacak şiir için e, şiir okuttu iki derste de.
Hı.
Sen seçilmiş miydin?
Ben ben seçilmek istedim, şöyle parmak kaldırıyorum.
Hı hı.
Sonra şu ses şunu oku dedi. İlk başta oğlum senin sesin çok ince falan dedi.
Hı.
Sonrasında hadi gene oku hadi dedi.
Hı hı.
Okudum.
<laughs> Sonra sen
Sonra oğlum sen şarkıyı bırak.
sen YouTuber'lığa devam et dedi.
Sen YouTuber'lığa <laughs> devam et dedi. <laughs>
Ama Levent
Zaten zaten hoca da şey diyor. E, hoca bizim ona göre tanımlarımızı anlatırken bana fırıldak dedi.
ha,
Ya fırıldak ya fışırdak.
Fırıldak.
Öyle bir şey dedi.
fırıldak dememiştir, fışırdak demiştir belki.
Fışırdak ne, fırıldak ne?
Fırıldak şu bizim Beyblade açılımları.
Evet, dön, dönmek.
Fışırdak demişti. Bir tane daha ekliyor bu arada Levent.
Ne diyor?
Mandalina.
Mandalina açılımı daha mı?
Hı hı.
Bir de muz açılımı yapar mısınız?
Açarız.
Getireyim mi?
Olur.
Olur.
Şöyle sen yan tabağa koyarsın. <laughs> Arkadaşlar beş saniye sonra bir tane de muz açılımımız geliyor.
Tamam.
Haberiniz olsun.
Ya da cips. Cipsimiz bitti.
Hatta muzdan sonra da Ülker çikolatalı gofret. <laughs> Ondan sonra Dido aromalı çikolata geliyor. <laughs> Saçma açılımlar serisi başlamıştır. <laughs> Gülsene oğlum lan.
Ah ki koku. <laughs>
Tamam lan yeter.
Ah.
<laughs>
Sağ ol. Az önce yapacaktım, yapmayı unutmuşum. Takis arası mandalina. Mandalin sandviç, takis arası mandalina.
Ben de dinleyeceğim lan. Hatta şöyle. Ben
Uy. Çok kötü oldu. Muz açılımı da geliyor.
Evet arkadaşlar, muzlarımız şöyle kenarda, diğer videomuzun açılımı muzlar.
Ay.
<laughs>
Ayla teyze saat kaç oldu?
Beş.
Hemen arayalım.
Hayır arkadaşlar.
Üzgünüm Levent.
Alparslan, eğer bu videoyu izliyorsan eğer Ali Ayaz bugün bizde kalıyor. Bunu bil. Hı. Hadi bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir de e, al şunu da bitir. Şimdi muz açılımımıza geçiyoruz. beş saniye video arası.
Ama benim gitmem gerekiyor.